Koltuk programının beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz e, profesyonel futbolcu ve kendisi hem bir şair hem e, rekorlar kitabına girmiş hem yönetici, önemli bir insan Enver Kapı. Enver Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Öncelikle Isparta T V otuz iki YouTube kanalı imtiyaz sahibi değerli yeğenim Kubilay Kapı'ya ve siz değerli emekçilere ve bizi izleyen tüm konuklara saygılarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Enver Bey, bize kendinizce, kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz? Kimsiniz yani, Enver Kapı kimdir?
Enver Kapı bin dokuz yüz elli dokuz Afyon Dinar doğumlu. iki üç yaşlarında İzmir Gaziemir'e babasının işi nedeniyle aile olarak yerleşmiş. Anne, baba ve beş çocuktan oluşan çekirdek ailenin ikinci çocuğu. Ee, çok küçük yaşlarda futbola olan tutkusu, babası tarafından ne kadar istenmese de o yetenekleriyle futbol yaşamına daha sonraları başlamış. Ee, daha sonra profesyonel liglerde oynamış. Ee, futbola aşık, futbolu çok seven, futbolla aşırı neşir olmuş bir kişilik.
Peki hangi takımlarda oynadınız ve ilk oynadığınız takımı hatırlıyor musunuz?
Tabii ki hatırlıyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılları Gaziemir Spor altyapısında futbola başladım. O zamanlar işte on beş on altı yaşlarındaydım. Gaziemir Spor İzmir birinci Amatör Kümesi'nde oynuyordu. O zaman futbola başladım. Daha sonra orada üç dört yıl sonra e, Karşıyaka'dan transfer teklifi aldım. Çok ilginç bir teklifti bu. Ben o yıllarda Nuralp diye bir fabrika vardı. Orada çalışıyordum. E, oranın ustabaşısı rahmetli Hüseyin Karasu seni çağırıyor dediler. Odasına gittiğimde iki tane böyle çok şık giyimli beyefendi, dışarıda da kırmızı bir Chevrolet marka araba duruyordu. Kapıyı çaldım, içeri girdim. Hüseyin abi, beyefendileri tanıyor musun dedi. Tanımıyorum abi dedim. İşte bunlar Karşıyaka'nın yöneticileri dediler ve seni transfer yapmak için buraya geldiklerini anlattı. O an çok heyecanlanmıştım gerçekten. Üzerimde iş elbiseleri ve büyük bir heyecan yaşamıştım. Pazar günü sezon açılışı olduğunu bana ilettiler ve beni o sezon açılışına davet ettiler.
Tabii babam futbola aşırı derecede karşıydı. İşte kesinlikle futbol oynamamızı istemiyordu. Tabii bunda işte beş çocuğa bakmış olmanın zorlukları vardı. Pazar günü o gitmemiz gerekiyordu sezon açılışına. Babam aynı zamanda benim siyasetçiydi. Gaziemir Belediyesi'nde meclis üyeliği görevi yapıyordu. Aynı zamanda da İzmir Büyükşehir Belediyesi meclis üyesiydi. Tabii içimdeki ben o sıkıntıyı bir türlü atamıyordum. Ne yapmam gerekir diye düşünürken bir anda aklıma e, babamın da çok yakın dostu, o dönemin belediye başkanı Sayın İsmet Kılıç'a gitmem gerektiği duygusu uyandı. Gittim, kapısını çaldım belediye başkanının. Buyur Enver dedi. Beni da, odasına davet etti. Ve Sayın Başkanım dedim, böyle böyle bir durum var. Karşıyaka beni transfer etmek istiyor ama babam futbola karşı, istemiyor. Ben iki arada bir derede kaldım, ne yapacağımı bilmiyorum dedi. <laughs> Çok ilginçtir. Ya dedi, bundan daha mutlu, daha güzel bir şey mi olur dedi. O zaman Gaziemir'in nüfusu yirmi yirmi beş bin civarında. Herkes birbirini tanır. Dedi bizim için de büyük onur olur. Gideceksin dedi. Ve onların masalarında genelde böyle bir düğmeleri olur. Düğmeye bastı, işte görevli arkadaş geldi. Bana dedi baş şoförü çağırın dedi. İşte üç beş dakika sonra belediyenin baş şoförü geldi. Rahmetli Erdoğan abi. Pazar günü dedi Enver'i ve gidecek işte idarecileri alıyorsun. Benim aracı alıyorsun, Karşıyaka'ya götürüyorsun dedi. Tamam başkanım dedi, çıktı. Bir daha bastı zile. Hemen dedi bir çiçek yaptırıyorsunuz dedi. Karşıyaka'ya açılış için işte Enver'ler onu götürüyorlar dedi. Ve biz pazar günü iki idareci, şoför, ben Karşıyaka'nın sezon açılışına gittik. Öylesine bir duygu ki, şimdi futbolu çok seviyorsunuz. İşte gazetelerin ilk önce spor sayfalarını açıyorsunuz. Bir anda orada gördüğüm çok değerli oyuncularla, abilerimle bir anda bir arada oldum orada ve büyük heyecan. Neyse kurbanlar kesildi, futbolcular tanıtıldı. İki devreli, iki takımlı gösteri maçı yapıldı. Devre bitti. İşte bana yeşil forma vermişti ilk yarı Argun Akmoral hocam. İkinci yarı değiştirdi, kırmızı formayı attı. Aa dedim ki bu iş oluyor Enver, olacak. İyiye bir işaret. Neyse biz maçı oynadık. Maçı oynadıktan sonra tabii herkes soyunma odasına gitmeye başladı. Ben de tabii haliyle soyunma odasına giderken o zaman futbol şube sorumlusu Karşıyaka'nın geldi böyle, elini omzuma attı. Gel bakalım dedi. Biz tekrar sahaya döndük.
Seninle dedi anlaşmak istiyoruz dedi. Ne düşünüyorsun? Ben de o an kafamdan çıkan çok uçuk bir rakam söyledim yani. O günün şartlarında. Baktı böyle. Şu an dedi senin dedi beynine oksijen gitmiyor. Sen dediğinin, ne dediğinin farkında değilsin. Sen dedi bir duşunu al. Karşıda bak lokal var. Orada yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bir daha konuşalım dedi. Ve biz duşumuzu aldık. Yemeğimizi yedik. Tekrar beni toplantı odasına davet ettiler. Orada da ben söylediğim rakam üzerinde ısrar ettim ve bir kuruş bile inmedim. İlginçtir. Dediler kardeşim sen kimsin? Israr ediyorsun bu kadar, yani hiç söylediğin rakamın altına düşmüyorsun. Güle güle kardeşim dediler bana. Teşekkür ederim dedim. Ve ben çıktım gittim. Tabii herkes soruyor ne oldu? İşte yanımda idareciler var. İşte ne oldu dedim böyle böyle. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Neden kabul etmiyorsun? Gibi bir sürü serzenişte bulundular bana. Biz tabii tekrar yedi üç, üç on bir, on bir yedi, üç var diye çalıştığımız fabrikada iş elbiselerini giydik. İşe devam etmeye başladık. O zaman e, transfer ayı Temmuz bir başlıyor, otuz bir Temmuz'da bitiyordu. İşte ayın da yirmisi falan o zamanlar. O kadar e, zor bir süreç ki, ya futbolu çok seviyorsunuz, böyle bir teklif var. Baba korkusu sizi bir yere kadar engelliyor, aşamıyorsunuz. Tabii işe gidiş gelişler hep bir hayal kırıklığı. Ayın otuz biri yine aynı filmi bir kez daha izliyorum bu kez. Yine Hüseyin Karasu beni çağırıyor rahmetli. Odasına gidiyorum. Yine o iki kelli felli yönetici ve o kırmızı Chevrolet orada. Hikaye tekrar başlıyor. Ali Ulu Kiremitçiler yaşıyorsa Allah uzun ömürler versin. Mekanı cennet olsun vefat etmişse. Evet evlat dedi bana. Sen kendine çok güveniyorsun. İşte bu rakamın dörtte üçünü biz sana hemen ödeyeceğiz. Kalanını yirmi maç oynarsan alacaksın dedi. Sen de buna itiraz etmeyeceksin. Ben seve seve kabul ettim tabii. Hemen oradan noteri aradılar. Noterden yer ayırttılar. Çok uzatmayayım. Biz gittik mukavelemizi imzaladık. Paramızı aldık. Böyle bir poşetin içinde bana dörtte üçlük parayı verdiler. Karşıyaka'dayız, noterden çıktık, paramızı aldık. İnanır mısın öyle işte gençlik mi diyeyim. Şimdi menajerler var. Onlar yönlendiriyorlar. Veya bir abi onlar yönlendiriyor. Ben oradan vapura bindim. İskeleden konağa geldim. Konaktan minibüse bindim. Minibüste Gaziemir'e geldim. Şimdi olsan taksi dersin. Beni Gaziemir'e götür dersin değil mi mantıklı? İşte bak o şey. Tabii eve gideceğim, hala içinde bir heyecan.
Baba korkusu devam ediyor. Eve geldim. Babam işten gelmiş. Babam çok böyle yani giyinmesini çok severdi. Genelde hep böyle takım elbise, kravat. Baktım ayaklarını uzatmış, televizyonu açmış. Sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Televizyon izliyor. Ben odasına girdim. Elimde poşet paralar. Merhaba baba, merhaba. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın falan dedi bana. Bir hal hatır sorduktan sonra. Baba dedim ben Karşıyaka'ya transfer oldum. Baktı, o ne dedi? Ben dedim bundan sonra futbol oynayacağım dedim. Saçmalama dedi bana. Böyle kaşlarını çattı. İşin var dedi, gidiyorsun geliyorsun, ne futbolu dedi, yeter artık. Böyle biraz bana sert yaptı. <clears throat> O anda poşet elimde, aldım poşeti, kalktım, ayaktayım zaten, götürdüm. Baba dedim bu buyur senin. Babam poşeti aldı, açtı, baktı.
Fikri değişti.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun oğlum dedi bana. <laughs>
<laughs> Paranın gücü.
Dünyalar benim oldu tabii, çok mutlu oldum. Benim e, profesyonel e, futbol yaşamım öyle başladı.
Karşıyaka'yla başladı direkt. Peki bir şey soracağım.
Karşıyaka.
Önünüze güzel bir fırsat geliyor. Hayaliniz yani. Ve Karşıyaka'nın yöneticileriyle görüşüyorsunuz. Ve siz aklınıza e, uçuk bir rakam istemek nereden geliyor? Yani neden o rakamı istediniz o an? Ve iş olmuyor önce. Sonradan yöneticiler tekrar geliyor. Hiç olmama ihtimali de vardı çünkü. O rakamı niye istediniz yani?
Ya şimdi o rakamı neden istiyorum? Biraz önce bunu anlatırken de sözlerimin arasında vardı. Baba korkusu. Şimdi babamın futbola karşı e, duyarlı olmayış, karşı çıkışı. E, en büyük sebep o. E, en büyük sebep o. Şimdi bizim dönemimiz şöyle. Bizim dönemimizde bütün anne babalar, tabii çok zorluklar var, fakirlik var. Yedi kişilik bir aile, bir kişinin üzerinde bütün yük. E, tabii çok zor, çok zor. O anlamda şimdi o zamanlar kızan anneler, babalar, şimdi bakıyoruz spor okullarına, işte suyunu alıyor, beslenme çantası, işte çocuklarını kendi elleriyle idman sahalarına götürüyorlar. Bu doğru olan bu aslında. Tabii futbolu sevmek çok önemli ama şimdiki ben velilere şunu buradan bir mesaj olarak vermek istiyorum. Çok doğru işler yapıyorlar. Çocuklarını spora yönlendiriyorlar. Ama şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Oraya giden her çocuk futbolcu olacak diye bir şey yok. Ama orada kazandıkları çok önemli bir şey var.
Bir, mücadeleyi öğrenecekler. İki, paylaşmayı öğrenecekler. Üç, kazanmayı ya da kaybetmeyi, kaybetmeyi öğrenecekler. Yani hayata oradan başlayacaklar. Arkadaşlığı öğrenecekler. Bırak futbolcu olmasın, zaten yetenekliysen oluyorsun. Ama ille olacak diye bir duyguya kapılmasınlar. Mutlaka her anne baba, her anne baba mutlaka çocuklarını bir spor alanında bir yere mutlaka göndersinler. Bu benim bir mesajım olsun. Çünkü sporcu insan gerçekten e, çok düzgündür, karakterlidir, e, topluma faydalıdır ve e, uzun bir süre daha sonra olsa bile kötü alışkanlıklardan uzak kalır. Herkes ona böyle gıptayla bakar. Sporcu olmak gerçekten çok anlamlı ve çok değerlidir.
E tabi bir de hani dediğiniz gibi yeteneği de varsa zaten aslında tam kendine ait hissettiği yerde buluyor ve insanın kendine ait hissettiği yerde bulması e, iç huzur açısından önemli diye düşünüyorum.
Aynen. Çok çok önemli, çok önemli, çok iyi bir yere isabet ettiniz. Gerçekten değerli şeyler.
Peki ben asıl konuya da gelmek istiyorum. Sizin e, Gaziemir'le çıktığınız efsane bir maç varmış.
Şimdi Gaziemir'le çıktığımız derken, şimdi şöyle, ben işte yetmiş dört yetmiş beş yıllarında Gaziemir'de futbol oynamaya başladım. Takım kaptanlığı yaptım. Yardımcı antrenörlük ve teknik direktörlük yaptım. Şu anda Gaziemirspor'un futbol şube sorumlusuyum.
Şu an hala.
Şu an hala aktif.
Aa, çok iyi.
İşte Ulaş Şırlancı hocamızla, Çağrı Şırlancı başkanımızla bu taşın altına elimizi koyduk. Çünkü Gaziemir'in benim üzerimde çok farklı bir yeri var.
Hmm.
Gaziemir bana çok şeyler kattı ama ben de Gaziemir'e çok şeyler kattığıma inanıyorum.
Tabii. Bir nevi vefa borcunuzu ödemek istiyorsunuz aslında.
Ya ödemek demeyelim de böyle işte o vefayı unutmuyoruz diyelim.
Evet.
Yani o anlamda tabii ki hala devam ediyorum. Karşıyaka'ya gittikten sonra ben iki, işte Karşıyaka'da iki yılım var. Tire Spor ikinci Lig'de profesyonel olarak oynadım orada. Sonra Torbalı Spor var, yine profesyonellik. Ondan sonra Gaziemirspor'a ben tekrar döndüm. doksan altı doksan yedi sezonu Gaziemir Spor Kulübü'nün kuruluş tarihi bin dokuz yüz elli dörttür.
Hmm.
doksan altı yılında doksan altı doksan yedi sezonu biz tarihinde ilk kez profesyonel lige çıkardık Gaziemirspor'u. Tabii iki yıl profesyonel ligde oynadık. Daha sonra yine düştü tabii amatör küme. Şu an süper amatör ligde devam ediyor. Amatör kümedeyiz.
Hmm.
E, o anlamda Gaziemir'in benim dünyamda yeri çok farklıdır.